Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugünkü videomuzda on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşecek dolunay hakkında konuşacağız. Bu dolunayın elbette ki çok güçlü enerjileri var. Hayatımıza nasıl bir tamamlamalar ve farkındalıklar getirecek? Bunları fark etmeye çalışacağız. Hangi alanlarda eski kalıpları bırakıp yeni bir bilinç seviyesine geçiş yapabiliriz diye bunları konuşacağız. Ayrıca bu gökyüzü olayının kolektif ve bireysel anlamda neleri tetikleyebileceğinden, Merkür'ün durağanlığı ve Neptün'ün sezgisel etkilerinden de tabii ki bahsedeceğim. Bugün sizlerle bu dolunayın bize sunduğu dönüşüm fırsatlarını ve nasıl daha bilinçli bir şekilde değerlendirebileceğimizi hep beraber tabii ki keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyorum. on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşecek dolunay bizi hem bireysel hem de kolektif düzeyde gerçekten dönüştürecek enerjilerle buluşturuyor. Zihinsel dünyamızda bir tamamlanma, bir farkındalık dönemi başlarken eski inanç sistemlerini artık geride bırakıp yeni bir bilinç seviyesine geçme fırsatı bizlere sunuyor. Bu dolunay İkizler Burcu'nun yirmi üç derecesinde gerçekleşiyor olacak. Gökyüzünde birçok gezegenin de değişken burçlarda olması esneklik ve uyum enerjisini beraberinde getiriyor. Ancak bu enerji zaman zaman kafa karışıklığına ve denge arayışına da yol açabilir elbette ki. Dolunayın yöneticisi Merkür bu tarihte durağan pozisyonda olacak ve direkt harekete geçmeye hazırlanacak. Bu durum iletişimle ilgili konuları elbette ki ön plana çıkaracak. Beklenmeyen haberler, bilgi akışı ve medya gündemi hareketlenebilir. Cumartesi Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki yolculuğu ise iki bin yirmi beşe kadar sürecek. Bilgi akışını hızlandıracak bu etki öğrenme, iletişim alanlarında genişleme fırsatları sunsa da bilgi yoğunluğundan kaynaklanan bir zihinsel böyle yorgunluk hissi hepimizde yaratabilir. Bu dolunayda Güneş, Ay ve Neptün arasında bir T kare açı kalıbı oluşacak. Bu açı gerçekten gerçekle hayal arasında sınırların birazcık bulanıklaşmasına neden olabilir. Neptün'ün bu enerjisini olumlu yönde kullanmak için rüyalarınıza lütfen odaklanın bu dönem. Sezgilerinize güvenin, içsel rehberliğinizi lütfen dinleyin. Neptün aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle de bir kavuşum yapıyor ki bu da ruhsal bir yolculuğa çıkma çağrısında elbette ki güçlendiriyor. Bu kavuşum bizi kolektif olarak daha böyle manevi bir bilinç seviyesine yönlendiriyor olacak.
Dolunay enerjisi eski sistemlerin artık çözülmesine ve yeni yapıların ortaya çıkmasına da katkıda bulunuyor olacak. Şimdi Plüton'un Kasım iki bin yirmi dört Kova burcuna geçişi bu dönüşüm sürecini zaten bir hızlandıracak ve Kova burcunun özgürlük, eşitlik ve toplumsal reform enerjisi insan hakları temalarında ön plana çıkmasını elbette ki sağlayacak. Şimdi dünya genelinde hissedilen bu enerjisel dalgalanmalar düşük frekanslı yapıların çözülmesiyle daha yüksek bir bilinç seviyesine geçişimizi destekliyor olacak. Dolunay sırasında Güneş'in galaktik merkezle kavuşum yapması ki bu astrolojide Yay burcunun yirmi yedi derecesine tekabül eder ve böyle kabul edilir. Astrolojide bu da evrensel yaratım enerjisini harekete geçiriyor zaten. Bu enerji geleceğimizi şekillendirme ve ruhsal olarak büyüme fırsatları sunacak bizlere. Meditasyon, nefes çalışmaları, regresyon ve dua ile gelecekteki ideal benliğinizi aslında hayal etme pratiği bu enerjiyi en iyi şekilde kullanmanıza gerçekten yardımcı olabilir. Önemli bir dolunay iki bin yirmi altı Şubat'ında gerçekleşecek Neptün-Satürn kavuşumu hayallerimizi somutlaştırma ve gerçeğe dönüştürme enerjisini zaten çok destekleyecek. Şimdiden gelecekte nasıl bir yaşam istediğinizi lütfen hayal edin bu dolunay sürecini de. Hayatınız, sağlığınız, partneriniz nasıl olacak? Hangi değerleri yaşamak ve paylaşmak istiyorsunuz? Hayat amacınız nedir? İşte bu soruların cevaplarını şimdiden bulmak enerjileri çok daha verimli kullanmanızı sağlayacaktır. Meditasyon bu dönemde çok önemli. Meditasyon ve ruhsal çalışmalar hem bireysel hem de kolektif bilinci, bilincimizi yükseltmek için gerçekten son derece güçlü araçlar olacak bizim için. Bu dönemde düzenli bir pratik oluşturmak gerçekten ruhsal gelişiminizi hızlandıracaktır. Sonuç olarak İkizler Dolunayı eski inanç sistem, sistemlerimizi sorgulama ve işe yaramayanları artık geride bırakma fırsatını bize net olarak sunacak. Bu hem bireysel hem de dediğim gibi kolektif düzeyde güçlü bir dönüşümün kapısını artık aralıyor. Hayallerinizi somut bir vizyona dönüştürmek, sevgi ve şefkat dolu bir yaşam enerjisine uyumlanmak için bu dolunayın enerjilerini en iyi şekilde lütfen değerlendirin. Herkese İkizler Dolunay'ında muhteşem farkındalıklar ve ilham dolu anlar diliyorum. Sevgili Yengeç burçları, ay tarafından yönetildiğiniz için ve İkizler Burcu'ndaki gerçekleşen dolunay size içsel bir dönüşüm sürecinin habercisi olacaktır. Ancak bu dolunayın tabii ki on ikinci evinizde gerçekleşmesi Bu dönemin esas olarak içsel bir keşif ve huzur arayışıyla ilgili olduğunu tabii ki gösteriyor. Şimdi on ikinci ev gizli kalmış yönlerimiz ve bilinçaltımızla gerçekten ilişkili bir yer. Bu nedenle bu dolunay ruhsal iyileşme ve arınma süreçlerini sizin için tetikleyebilir. Şimdi bu dönemde sahnenin biraz arkasına bazı şeyleri bırakıyor, iyileştiriyor olabilirsiniz ya da serbest bırakıyor olabilirsiniz. Bilinçaltınızda farkında olmadığınız bazı düşünce ve duyguların yüzeye çıkması bu dönem olasılığı çok daha yüksek olacak. Özellikle yalnızlık ve sosyal etkileşim ihtiyaçlarınız arasında bir denge kurma çabası içinde olabilirsiniz. Ancak bu dönemi içsel bir gözlem yaparak, kendinizi dinlendirerek ruhsal pratiklerle değerlendirmeniz gerçekten en doğrusu olacak. Bu süreçte biraz aşırı yeme, içme, uyuma gibi kaçış davranışlarına biraz meyil etmeniz çok mümkün. Bu tür davranışlardan kaçınarak meditasyon, doğada yalnız vakit geçirme, uzun yürüyüşler yapma veya böyle şifacıyla, bir herhangi bir şifacıyla çalışmak gibi sağlıklı yöntemlere yönelmek ruhsal ve bedensel olarak gerçekten sizi güçlendirecektir. Dolunayın yöneticisi sizin altıncı evinizde yer alıyor. Bu dönemde böyle sağlıklı alışkanlıklar geliştirmeye yönelik bir eğilim ortaya çıkarırsanız gerçekten sizin için çok daha iyi olur. Merkür Retrosu da aynı evde zaten olduğundan bazı yengeçler böyle günlük rutinlerini, beslenme alışkanlıklarını veya egzersiz düzenlerini iyileştirmeye çalışacaklardır. Şimdi bu değişiklikler biraz zihinsel, biraz duygusal ve uyku kalitenizi de arttırmayı aslında hedefleyen e, şeyler olmalı. on ikinci ve altıncı ev aksı sağlığınızla ilgili konuları gündeme getirebilir. Eğer fiziksel bir sorun yaşarsanız lütfen dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu kendinize hatırlatın ve bir uzmanla görüşmek sizin için de çok faydalı olabilir. Bu dönemde biraz işten uzaklaşmak veya sağlıkla ilgili rutinlerinizi aslında gözden geçirmeniz gerekebilir. Bu süreç böyle eski alışkanlıklarınızı veya yanılsamalarınızı bırakmak için de mükemmel bir fırsat diyebilirim. Bu dönemde artık böyle devam edemem diyerek büyük bir farkındalık yaşayabilirsiniz ve bu farkındalıkla birlikte daha sağlıklı alışkanlıklar edinmeye, duygusal, mental destek sistemleri kendiniz için oluşturmaya ihtiyaç duyacağınız bir süreç olacak. Şimdi Dolunay'ın Satürn'le yaptığı kare açı size bir rehber ya da öğretmen arayışına da girmeyi gösterebilir tabii ki. Ruhsal bir yolculuğa çıkma veya böyle bir şeyler öğrenme isteği de sizin için bu süreçte doğabilir ve bu süreç zaten zihin, beden ve ruh dengesini destekleyen aslında Doğu felsefelerini çok da kullanılacağı yöntemler de olabilir. Örneğin belki de Tai Chi veya enerji şifası ile ilgilenmek veya bunları keşfetmek için de çok uygun bir zaman sevgili yengeçler. Tekrar bir başka videoda görüşmek